on beş Temmuz iki bin on altı tarihinde Türk Silahlı Kuvvetleri içerisinden bir grup FETÖ örgütü mensubu teröristin kalkışmasıyla Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti'ni devirmeye çalışmaları ve bunların karşısına Türk vatandaşlarının direnişi neticesinde başarısız hale getirilmiş ve hemen akabinde ülkemiz bu çeteden kurtarılmıştır. Akabinde Türkiye Cumhuriyeti'nin özellikle basiretli girişimleri neticesinde Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nın ve Bakanlar Kurulu'nun aldığı bir kararla olağanüstü hal ilan edilmiş. Hemen akabinde Türkiye Büyük Millet Meclisi bu olağanüstü hal kararını onaylamış ve, e, olağanüstü halin yürürlüğe geçmesiyle beraber Bakanlar Kurulu, e, olağanüstü hal kararnameleri çıkarmaya başlamıştır. O kararnameler neticesinde, e, alın, yapılan uygulamalar, alınan tedbirler ve şimdiye kadar bizim Çanakkale'mizde uyguladığımız tedbirler neticesinde elde ettiğimiz rakamları sizlerle paylaşmak istiyorum. Büyük bir kısmını sizler de takip etmişsinizdir. Toplamda altı yüz kırk yedi personelle ilgili işlem yapılmış. Bunlardan görevden uzaklaştırılanların sayısı dört yüz otuz dört civarındadır. dokuz tane firari şüphelimiz var. Bunlar aranmakta. Gözaltı kararı uygulanan şahıs sayısı otuz dokuz. Tutuklanan sayısı doksan altı. Serbest kalan, bu mahkemeye çıktıktan sonra mahkemece salınanların sayısı yirmi dokuz. Adli kontrol kararı verilen ve, e, mahkemece devamlı kontrole gelmek şartıyla salıverilenlerin sayısı otuz yedi. Kamu görevinden çıkarılan şu an iki, ancak jandarma tarafından çıkarılan, e, sözleşmelerine son verilenlerin sayısı dört. E, toplamda altı yüz kırk yedi kamu personeliyle ilgili işlem yapılmış. Bunların yanında bir de kapatılan okullar, dernekler, vakıflar var. Onlarla ilgili de sizlere bilgi vereyim. beş tane dernek kapatılmış.
Dört tane okul kapatılmış. İki tane de dil kursu kapatılmış. Bunlar biliyorsunuz kapatılan okullar e, kamuya devredildi, millileştirildi ve önümüzdeki dönemde bunlar normal milli eğitimin bir okulu, kursu şeklinde faaliyet gösterecek. Kapatılan etüt merkezleri iki tane. Bir de öğrenci yurtları var biliyorsunuz. on dört tane de özel öğrenci yurdu kapatılmıştır. Ayrıca on tane de dershaneye el konulmuş ve bunlar da kapatılmış, devlete devredilmiştir. Bu devlete aktarılan kurumlarla ilgili, vakıflarla ilgili işlemleri Vakıflar Müdürlüğü, e, diğeriyle ilgili şirketler, o, okullar ve diğer dershanelerle ilgili bizim defterdarlığımız işlem yapmakta. Bunların bütün sahip oldukları mal, mülk ne varsa onlarla ilgili sayım yapılarak tek tek teslim alınıp kayıtları yapıldıktan sonra millileştirilmiş oldu. Ve şu aşamada yine faaliyetlerimiz son sürat devam ediyor. Ee, ortaya çıkan ifadeler neticesinde yeni görevden uzaklaştırmalar, yeni gözaltılar mümkün olacaktır. Çünkü her yeni itiraf ve ifadeyle bir başka e, uca ulaşıyoruz ve ulaştığımız noktaları tek tek gereğini yapıp adliyeye teslim ediyoruz. Hukuki işlemlerle ilgili bütün süreç Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülmekte biliyorsunuz. Ve biz de hem valilik olarak hem de kolluk kuvvetleri olarak onlara destek olmaya çalışıyoruz. Özellikle kamuoyunda çokça tartışılan e, ve sorulan konularla ilgili kısa bilgi vermek gerekirse, özellikle ÇOMÜ'den alınan ve tutuklanan e, öğretim görevlilerinin akıbetiyle ilgili, özellikle bunlar silahlı terör örgütüne üye olmak ve anayasal düzeni ortadan kaldırmaya teşebbüs etmekten dolayı tutuklandılar. Çünkü birçoğunun bu örgütle iltisaklı olduğu, geçmişlerinde bunlarla iletişim içerisinde oldukları ve hatta on yedi yirmi beş Aralık sürecinden sonra da onlarla devamlı iletişim içinde oldukları tespit edilmiş. Ee, bu darbeden önce de özellikle de ilgileri tespit edildiğinden bunlarla ilgili işlemler devam etmekte. Ee, iki tane de araştırma görevlisi var. Onlarla ilgili de gözaltıdan sonra tutuklama kararı verilmiş ve yine bunların Verecekleri ifadeler doğrultusunda yeni isimler de çıkabilir. Çünkü bunlardan e, bir tanesinin özellikle bir polis memurunun verdiği ifade doğrultusunda, yani itirafçı bir polis memurunun verdiği ifade doğrultusunda ulaşılan bir başka isim oldu. Onu öylece aldık. Ee, bir de özellikle de bir sendika başkanımızın kamuoyuna özellikle de yansıyan, işte FETÖ ile ilgisi olmadığı ancak neden alındığıyla ilgili e, çokça sorulan sorular var. Ahmet Mantaş. Arkadaşlar bu e, sendika başkanının alınma sebebi örgüte mensubiyetiyle ilgili değildir. Tamamen e, biliyorsunuz darbe e, girişiminde bulunanlarla ilgili alınan OHAL kararında bu örgütün, FETÖ örgütünün bir silahlı terör örgütü olarak tespiti, e, tespiti yapıldı. Ve darbeyle ilgili de darbenin ağır bir suç olduğunu da hepimiz biliyoruz. Ve bu OHAL yasasında da belirtildi. Dolayısıyla da bu arkadaşımızın tweetlerinde, paylaşımlarında darbeyi övücü, darbeyle ilgili o suçu arkasında duran tweetleri var. O yüzden görevden uzaklaştırılmış. Bunu Milli Eğitim Müdürlüğümüz resen yapmıştır. Ancak e, daha sonra bana intikal ettirildiğinde bununla ilgili evrakları tek tek ben gördüm ve sizlerle de paylaşabilirim. Ve oradaki tweetlerinde tamamen bu darbenin bir senaryo, bir oyun olduğu e, yönünde ağır e, eleştirileri var. Bunlar tamamen darbe övücü, suçu ve suçluyu, terör örgütünü övücü paylaşımlar. O yüzden görevden uzaklaştırılmıştır. Bununla ilgili tabii ki hukuksal süreç devam edecek. E, adli makamların vereceği karar doğrultusunda e, işlem yapılacaktır. Evet, varsa sorularınız alabilirim.
Sayın Valim, söz konusu sendikalara üye öğretmenler de içerisinde gözaltın şey görevden uzaklaştırılma belirtiliyor. Onlarla ilgili de açıklama yapabilir misiniz?
Hangi sendikalar?
Eğitim Sen bağlı öğretmenler.
Her biriyle, bakın sen Eğitim Sen'in bir sürü üyesi var. Bu üyelerden bildiğim kadarıyla sadece üçüyle ilgili. Eğitim Sen üyesi olsa, yani o sendika üyeliğinden dolayı alınmış olsa bütün üyeler alınırdı. Eğer dikkat ederseniz Aktif Sen'le ilgili bütün üyeler alındı. Çünkü onlar tamamen terör örgütüyle iltisaklı oldukları için. Ama bunlar bireysel olarak, subjektif paylaşımları dolayısıyla alın, görevden uzaklaştırıldılar. Terör örgütüne üye olmakla değil, darbe yani suçu ve terör örgütünü övmekle ilgili paylaşımları dolayısıyla.
İyi örneği. Teşekkür ederim.
Evet. Var mı arkadaşlar?